Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Erdoğan. Sizlere kitle fonlama sistemi ile ilgili videolar hazırlıyorum. Eğer siz de küçük yatırımlarla büyük gelir ve kazançlar elde etmek istiyorsanız kanalımı takip edip abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Dilerseniz bu hafta itibariyle kitle fonlama platformlarında yayınlanan girişimler hakkında hızlıca kısa bir bilgi vermek isterim. Ben bu videoyu on iki Eylül itibariyle çekiyorum. Ee, bakalım bu gün itibariyle hangi platformlarda hangi girişimler yayınlanmakta. İlk önce her zaman yaptığım gibi Sermaye Piyasası Kurulu'nda yeni açılmış kitle fonlama platformu var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Daha önce biliyorsunuz on bir adet kitle fonlama platformumuz vardı. Ee, Geçen hafta yeni bir kitle fonlama platformumuz da şu an Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin almış ve hayatına, yayın hayatına başlamış. Startup kitle fonlama platformu. Burada da açılış tarihini görüyorsunuz. yirmi sekiz Eylül itibariyle iznini almış ve burada listelenmiş. Burada da artık bundan sonra yeni girişimler listeleneceği için bu sayfayı da incelemeye başlayacağız. Dilerseniz fonbulucu nokta com'dan hemen bu haftanın girişimlerini hızlıca inceleyelim. Şu an aktif olarak yatırımı devam eden iki girişimimiz bulunmakta. İlk girişim kendime göre sağdan olandan başlıyorum. Pastacı, pastacıdan girişimi. Pastacıdan girişimi online olarak pasta sipariş edebildiğiniz ve size pastacılık veya özel pasta sipariş edebildiğiniz bir girişim. Şu an fonlaması yüzde otuz altı oranında. Bir diğer girişim ise giyilebilir medikal teknoloji olarak şu an devam etmekte ve yüzde yirmi üçü fonlanmış bu girişiminde. Bu da Parkinson hastaları için bir girişim. Ayağınıza, ayağına, Parkinson hastası ayağına cihaz bağlayıp ona göre donma problemini çözen bir girişim. Burada ayrıntılı bilgiler görebilirsiniz. Yine burada sağ taraftan girişimle ilgili diğer ayrıntılı bilgiler alabilirsiniz. Her zaman yaptığımız gibi girişimleri incelerken burada tabii bedelsiz pay hakkı var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Burada gördüğünüz üzere bu girişim on Ekim itibariyle kampanyası başlamış ve yirmi iş günü içerisinde faremle işaretliyorum. Eğer yatırım yaparsanız yüzde on fazladan bedelsiz pay verecek. Eğer yüz T L yatırdıysanız yüz otuz T L, eğer on bin T L yatırdıysanız on üç bin T L yatırmışsınız gibi bedelsiz pay alabileceksiniz. Hemen zamanınızı almadan diğer girişimlere bakmak istiyorum. Şu an yatırımı açılmamış ama yakın zamanda açılacak olan iki girişim ön talep toplamakta. Bazı girişimler bazen burada ön talep toplayarak belli bir girişim ve platform bir projeksiyon çizebiliyor ve kendini ona göre planlayabiliyor. Şu an iki girişimin kampanyası devam etmekte. Önce yine kendime göre sağdakinden başlıyorum. Bir çizgi film girişimi olan bu girişim Curve Animation, doğru telaffuz etmişimdir umarım. Burada yine sol tarafta ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bakınız bu girişimde on yedi Ekim Salı günü başlayacakmış bu girişimin fonlaması ve en az minimum yatırım tutarı bin T L. Ya bu girişimin minimum tutarı bin T L, tabi bazı küçük yatırımcı için büyük gelebilmekte. İnşallah bundan sonra en az üç yüz beş yüz gibi daha alt limitler belirlenir. Ama fon bulucu ve ön taleplerde ve özellikle popüler olan girişimlerde genellikle minimum yatırım tutarını bin T L olarak belirliyor. Bakınız yine burada da yine kampanyada gördüğümüz üzere yüzde on bedelsiz pay verebileceğini söylüyor. Eğer ilk beş gün içerisinde, buradaki şartları da okumanızı öneririm. İlk beş gün içerisinde yatırım yaparsanız yüzde on bedelsiz pay, eğer on bin lira yatırdıysanız on bir bin T L gibi bir bedelsiz pay alabilirsiniz. Buradaki diğer bilgileri ayrıntılı okuyabilirsiniz. Bu girişimi ben açıkçası şuradaki bilgileri de sizle paylaşmak istiyorum. Bu girişim güzel. Burada mesela şöyle bir çizgi film yayınlanacağını ve bu girişim filminin yüzde otuz beşin T R T olduğunu söylemiş. Dolayısıyla T R T birçok tabii e, filme, e, çizgi diziye, çizgi filme e, yatırım yapabilmekte, bazı projeleri fonlayabilmekte. Bu da e, T R T'nin e, seçmiş olduğu ve desteklemiş olduğu bir girişim olduğu için benim dikkatimi çekti. E, bir potansiyel ol, olduğunu düşünüyorum. E, başarılı olacağını düşünüyorum. Size şimdi yine hızlıca burada yine bu girişime ait burada eğer bir talep bulunursanız, ön talepte bulunmak isterseniz bu girişime ait buraya miktarı yazıp örneğin en az bin T L yatırıldığı için buraya bin T L yazabilirsiniz veya on bin T L yazabilirsiniz. Ön talepte bulun diyerek ön talepte bulunabilirsiniz. Yine bu girişimle ilgili burada tanıtım videosu ve web sitesi var. Sizlere web sitesini de şu an göstermek isterim hemen hızlıca. Şurayı kapatalım. Bakın bu girişim eğer çocuğunuz varsa T R T Çocuk'ta buradaki ekip Keloğlan çizgi filmini tasarlayan ekip. Buradaki görüyorsunuz görüntü kalitesi, çözünürlük, çizgideki profesyonellik. Şu an tabii burada seslendirmesi yok. Sadece çizgi film tasarladığın çizgi film gözükmekte. Az önceki şu çizgi film ise iki balkon. Bu da Blue T V'de zannedersem şu an yayınlanan bir çizgi film. Ama şurada da yayınladıkları örnekler gözükmekte. Yine merak eden arkadaşlar burayı ayrıntılı olarak inceleyebilirler. Çok ayrıntıya girip zamanınızı almak istemiyorum. Güzel bir girişime benziyor. İlgilenen arkadaşların değerlendirmesini öneririm. Hemen burayı kapatalım. Hemen sayfamıza dönelim. Hemen bir diğer ön talep topu verebileceğiniz bir diğer girişim ise bebe, bebek maması üreten bir girişim. Yine burada da ayrıntılı bilgiler var. Buraya ilgilenen arkadaşlar okuyabilirler. Yine burada da bedelsiz pay gibi kampanyada girişimde belli bir süre içerisinde yatırdığınız zaman elde edeceğiniz bedelsiz payla ilgili bilgi verilmekte. Bunu da ilgilenen arkadaşlar bu girişimde inceleyebilirler. Bu haftaki girişimler oldukça güzel görünüyor. Şu iki girişimi de beğendim ve şu yayınlanacak olan girişimi de beğendim açıkçası. Ve altta yakında olan kısımda ise bakıyorsunuz burada bir sürü girişim. Burayı hemen sayfayı açalım.
Evet, iki girişimi göstermiş ama ben şöyle bir tık geri gideceğim. <clears throat> Yine burada paylaşmak istediğim şey var. Nevasoft. Şunu inceleyelim hemen. Özellikle bu videoyu bu saatte çekmemin bir diğer sebebi bu girişimin Nevasoft'un bu şurada gördüğünüz üzere yapay zeka destekli kan analiz yazılımı, lösemi gibi kan hastalıklarının teşhisinde hematoloji ve onkoloji uzmanlarına yardımcı olan bir karar destek sistemi. Burada ilgili girişim kan numunelerini alıp normalde otuz dakika gibi süren bir tahlil, tahlili iki üç dakikaya düşürecek bir kit diyelim, kit üret, üreten ve bunu da yapay zeka desteğiyle hızlı bir şekilde yapabilen bir girişim bu. Burada ayrıntılı bilgiler elde edebilirsiniz. Bu girişim yarın, ben bu videoyu on iki Ekim saat sıfır sıfır yirmi dört itibariyle çekiyorum. Yarın saat onda bu girişim başlamış olacak. Belki bu videoyu ben yarın saat onda yayınlarım. Hemen bu girişime yatırım yapmak istiyorsanız hızlı fonlanacağını düşünüyorum. Buraya yatırım yapabilirsiniz. Bu yatırım yaptığınız zaman yine burada yüzde yirmi bedelsiz pay vere, verebileceğini söylüyor. Dediğim gibi bin lira yatırırsanız iki yüz T L, on bin T L yatırırsanız on iki bin T L'lik bir bedelsiz pay alma hakkınız olacak yatırdığınız tutara göre. Buradaki hemen yine şurada pay satış ekranını da açalım. Bu girişimin fonladığı hedefle, hedeflenen fonlama tutarı dört bin T L. yüzde yirmi ek fonlaması sekiz yüz bin T L. Toplamda dört bin sekiz yüz, dört milyon sekiz yüz bin T L bir fon toplamayı hedefliyor ve pay arz oranı yüzde on bir ve yarın on iki on iki bin yirmi üç saat on itibariyle başlayacak. Buradaki sol tarafta sayacı görüyorsunuz. Kaç dakika kaldığını buradan e, takip edebilirsiniz. Bu girişimi ayrıntılı bir şekilde incelemenizi e, tavsiye ederim. Güzel bir girişime benziyor. Buradaki videosunu seyredebilirsiniz. E, bunu da özellikle incelemenizi tavsiye ederim. Hemen ana ekrana döndüğüm zaman bakınız bu fon bulucuda yakın zamanda e, şu ikisini geçtim. Bebe Maması, Foneria e, ve Lider Pickup, e, Boomerang Enerji, Rawsom daha önce fonlanmıştı, ikinci turuna başlayacak. E, Taşınabilir Konfor ve İon B ev şarj gibi yakın zamanda e, girişim yayınlanacak girişimleri burada görebilirsiniz. Eğer e, ben bu videoları sıklıkla çekemiyorum. Siz de kitle fonlama ile ilgileniyorsanız benim az sonra da açacağım diğer kitle fonlama sayfalarını açarak haftada bir defa tarayıp yeni girişimler yayınlanmış mı? Yayınlanmışsa e, size göre değerli olan, kıymetli olanlara e, para yatırabilirsiniz. E, yatırım yapabilirsiniz. Hemen bir diğer kitle fonlama platformuna geçiyorum. E, fonangels nokta com'da ise şu an aktif olarak iki tane kitle, iki tane girişim fonlanmakta. Bunlardan bir tanesi Pocket Wi-Fi. Burada hızlı bir ayrıntılı bilgi var. Bir diğer girişim ise Minyatür Tuğla. Burada da fonlanma oranlarını görüyorsunuz. Geçiyoruz. Şu an yakında açılacak bir kitle fonlama girişimi yok. Eğer siz de bu iki girişimle ilgilenirseniz bunlara yatırım yapabilirsiniz. Minyatür Tuğla'yı daha önce de geçen hafta da incelemiştim. Mesela hiçbir girişim yapmadı ama bu şunu da özellikle vurgulamak isterim. Mesela bu e, girişim e, ön talep başvurusuna başvurup ve ilk üç saat içinde yatırım yapanlara yüzde yüz bedelsiz pay verdi. Yine az önce verdiğim örnekleri yinelemek isterim. İşte bin lira yatırdıysanız iki bin T L'lik yatırım yapmışsınız gibi. Eğer on bin T L yatırmışsanız yirmi bin T L yatırım yapmış gibi yapmışsınız gibi size bedelsiz pay verecektir bu girişimde. E, tabii bu şu an bu süresi geçti ama bundan sonraki girişimleri takip edip alarmlarınızı kurabilirsiniz. Bir diğer kitle fonlama platformumuz, e, bunu giriş yap diyelim. Hmm. Tamam, onayla diyelim hemen fazla vakit almadan. Startup e, göremedik. Neyse, şuradan görelim bakalım yeni proje girişimimiz var mı? Şu an aktif bir girişim. E, Startup burada da şu an aktif bir girişimimiz yok. Gelecek girişim var mı diye tıklıyoruz. Şu an gelecek bir girişim de yok. O yüzden buraya hızlıca geçiyorum. E, bu Base Funder açılmamış. Hemen Base Funder'da açalım. <clears throat> Base Funder'da bu girişimi de beğendim açıkçası. Bu Nono Ortopedi. Eğer bu girişimle ilgilenirseniz e, buna da yatırım yapabilirsiniz. Şu an fonlama oranı oldukça düşük görünmekte ama e, yani bunun reklamının iyi yapılmadığını düşünüyorum. Ve burada tanıtıcı videosunun da eksik olduğunu düşünüyorum. Eğer Base Funder kendini geliştirip bu konularda da biraz e, kampanya tanıtıcı e, videolar hazırlarsa daha faydalı olacaktır. Burada altta Vestel Ventures ve İskele Holding gibi kuruluşların bu girişime yatırım yaptığı söyleniyor. Burada ayrıntılı bilgi yine mevcut ve bu girişim oldukça çok başlangıç aşamasında. Tabii başlangıç aşamasında olduğu için büyük risk, büyük getiri kategorisine girmekte. İlgilenen arkadaşlar burada projeyle ilgili konuları okuyup, ayrıntılarını okuyup yatırım yapabilirler. Hemen Base Funder'da bir hemen yatırım yap, başka girişim var mı diye bakmak istiyorum. Evet, bir yeni girişim, açılacak girişim var mı diye bir girişim var. Bunu da yine ayrıntılı olarak tıklayıp bu girişim şurada altta görüyoruz. sekiz gün sonra başlayacak. Buna da yatırım yapabilirsiniz. Üstteki girişim ise Nano Ortopedi ise şu an kırk yedi gün, faremle işaretliyorum. Süresi kalmış. Bununla da ilgilenen arkadaşlara duyurmak isterim. Hemen fonla büyüsüne giriyorum. Bu Halkbank'a ait bir kitle fonlama platformu. Burada herhangi bir girişim bulunmamakta. Hızlıca geçiyorum. Fongogo'ya geçiyorum. Fongogo'da şu an hemen yatırım yap sekmesine bakalım. Şu an üç tane girişim fonlamaya açılmış. Tabi Fongogo'da bütün girişimleri beş yüz T L gibi şu altlarda görüyorsunuz. Bir alt yatırım limiti var. Fongogo genelde alt yatırım limitlerini biraz yüksek tutuyor. Yine bu platformada tavsiyem bu limitleri biraz daha düşük tutup daha çok kişinin yatırım yapmasını ve sermayenin tabana yayılmasını desteklemesini öneriyorum. Bu üç girişimde yatırım yapmak isterseniz ayrıntılı tıklayıp inceleyebilirsiniz. Evet, şurada altta süreleri var. elli gün kaldı, elli yedi gün kaldı, şimdi kırk üç gün kaldı. Hala süreleri var bu girişimlere. Bunlara yatırım yapabilirsiniz. Peki yakında hangileri açılacak? üç tane girişimin şu anda reklamı var. Turnacom, Alzin ve Zeta Telekomünikasyon. Bunlar da açılınca ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buraya da hızlıca geçiyorum. E-Fonla'ya geçiyorum. Hemen kapatalım. Yatırım yap diyelim.
Şu an herhangi bir girişim bulunmadığı için hızlıca geçiyorum. Vakıfbank'a bakıyorum. Şu an Vakıfbank'ta da şu an bir girişim yayınlanmamış. Global menkul değerlere ait olan Global Fonla'ya bakıyorum. Şu an herhangi bir aktif girişim bulunmamakta. Ekofolio'ya geliyorum. Ekofolio'da geçen e, videolarımda tanıttığım Yaban Mersini e, projesi hala e, devam etmekte. Evet, buradan tıklarsak yine aynı sayfayı açacağını düşünüyorum. Evet, Yaban Mersini projesi şu an devam ediyor. Hemen incele diyorum. Şu an bu girişimde şu an yüzde ellisi fonlanmış olması lazım. yüzde elli bir civarındaydı ben en son kontrol ettiğimde. Evet, şu an yüzde elli bir civarında bu girişim fonlanmış ve bu girişimin kapanmasına e, süre olarak e, yakın hemen e, çok az bir süre kaldı bu girişimin de kapanmasına. Bitmesine bu girişimin son dört gün kaldı. Eğer e, temettü ile ilgileniyorsanız, bu girişime yatırım yaparsanız e, belli bir süre sonunda yatırdığınız sermayeniz oranında elde ettiği kazançtan yatırımcılarına temettü dağıtacak. Bu girişimle ilgili ayrıntılı bilgileri yine bu sayfadan elde edebilirsiniz. Tabi bu girişimin e, bir talihsizliği demeyelim de e, biraz e, bu kadar geç fonlanmasına sebep olan gerekçe tabi Ekofolio gibi yeni açılan bir platformda yayınlanmış olması. Eğer bu girişim Fonbulucu'da yayınlansaydı şimdiye çoktan fonlamasını tamamlamış ve kampanyası bitmiş olacaktı. E, tabii ilk girişim ve yüksek bir fonlama oranı ve ilk e, girişimin de temettü dağıtacak olması bu girişimin biraz geride kalmasına sebep oldu. Ama bu girişimin de ben de güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah başarılı bir şekilde son dört gününü e, tamamlar. Bazen son dakikalarda e, kampanyalar başarılı bir şekilde tamamlanabiliyor. Hala yatırmak isterseniz vaktiniz var. Yatırım yapabilirsiniz. Hemen geri gidip başka girişim var mı diye bakıyorum, sayfayı tarıyorum. Şu an bunun dışında Ekofolio'da başka bir girişim bulunmamakta. Bir diğer kitle fonlama platformumuz geçen incelememde atlamıştım. Şu an devam eden e, Miafon girişimi var. Burada görüyorsunuz. E, Miafon evinizde güvenlik ve rahatlık cebinizde diyor. Bu e, bizim görüntülü kapı zillerini telefona taşıyan bir girişim. Bunu da ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu girişimde neredeyse yüzde yüz on biri dolmuş. Eğer yatırım yapmak isterseniz elinizi çabuk tutun. Çünkü girişimler yüzde yüz yirmi fonlamayı tamamlanınca kampanya sayfası kapatılıyor. Bunu da inceleyebilirsiniz. Burada yine yakında açılacak bir girişim olarak hemen bakalım şuradan yatırım yakında açılacak girişim açacak mı bize? Bir girişim daha olması lazımdı. Evet, kampanyalar filtreler diyelim. <clears throat> Yakında başlayacaklar diyelim. Evet, şu an e, yok. Ben bakmıştım, burada bir girişim daha görünüyordu ama hemen tekrar sayfayı yeniden tazelemek isterim. E, varsa bir girişim bunu sizlere tanıtmak isterim. E, şu an e, görünmüyor. Burayı da geçiyorum o yüzden. E, yeni açılan kitle fonlama platformu Startup Fon. E, bu sayfaları e, adres çubuğundan e, videoları durdurup not alıp kısa yollarınızı ekleyebilirsiniz. E, burada da şu an aktif bir girişim yok. E, yakın zamanda Yeni girişimler burada da yayınlanacaktır. Yine buradaki diğerlerinde olduğu gibi yatırım yap diyerek burada listelenen girişimlere yatırım yapabilirsiniz. Tabii öncelikle üye olmanız gerekmekte. Üye olurken muhakkak e-devlet doğrulamalarınızı, profil bilgilerinizi doldurma, doldurmanızı, telefon bilgilerinizi girmenizi tavsiye ederim. Ve burada yaptığınız bütün yatırımlar toplu bir şekilde e-yatırımcı sekmesinde, burada kısa yolumda varsa hemen size de göstereyim. Buradan topluca girebiliyorsunuz. Bakalım burada yok. Hemen size burada göstereyim. Evet, e-yatırımcı burada adresi görüyorsunuz. Sayfa açılınca buradaki e-yatırımcı sekmesinde bütün kitle fonlama sistemine yatırdığınız yatırımlar, bunlar e, Takasbank'tan sonra Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda kayıt yapıldıktan sonra veya eğer varsa borsa ile ilgileniyorsanız e, borsada aldığınız hisse senetleri ve aldığınız fonlar da dahil olmak üzere bu e-yatırımcı içerisinde e, hepsini toplu bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradan e-devlet girişiyle de girebiliyorsunuz. E, benim sizlere anlatacaklarım bu hafta bu kadar. Hemen ana ekranıma da döneyim. Sizlere anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Siz de kitle fonlama sistemiyle ilgileniyorsanız dediğim gibi bu platformları sık sıkla kontrol etmenizi, beğendiğiniz yatırımlara da yatırım yapmanızı öneririm. Bazı girişimler bana çok güzel gelebilir, size güzel gelmez. Size güzel gelen bana güzel gelmeyebilir. Bazı konularda sektörün içerisindeki uzmanlar için daha ayrıntılı bilgi sahibi olabilecekken çok bilgisi olmayan kişiler için bazen cazip gelebiliyor. O yüzden bazı girişimlerde Google'lamanızı, Google'dan da bunun rakip firmalarının kimler olduğunu ve kampanya sayfasında diğer rekabetçi kuruluşlara göre avantajlı veya kendilerini öne çıkaran özelliklerini muhakkak incelemenizi öneririm. Çünkü bazen çok beğendiğimiz girişime ait daha önce başka firmalar kurmuş, ilerlemiş olabiliyor. Bunlardan haberdar olmayabiliyoruz. Yatırım yaparken yine bunları da araştırmanızı öneririm. Özellikle büyük miktarda yatırım yapacaksanız. Ama ben her masada olmak istiyorum derseniz de küçük küçük miktarlarda yatırım yapabilirsiniz. Daha önce de söylemiştim. Bütün sermayenizi beğendiğiniz girişimlere yatırmayın. Sonraki girişimlere de biraz cephane ve sermaye bırakın. Fon bulucu, Fon bulucu'da az önce incelediğim gibi alt kısımda yeni yayınlanacak olan en az yedi sekiz tane girişim yayınlanacak. Bunların bir kısmı muhakkak diğerlerine göre daha önde olacaktır. Onlar için de biraz sermaye ayırmanızı öneririm. Hatta sabit bir çalışan iseniz maaşınızın yüzde bir ila yüzde beşi veya yüzde beş ile yüzde on arasındaki bir kısmı bu kitle fonlama, işte borsada hisse senedi alma, fon alma gibi bir değişik finansal enstrümanlara ayırmanızı öneririm. Her zamanki gibi sepet yapmanızı da öneririm. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu kapatamadım, biraz uzattım, kusura bakmayın. Umarım yaptığınız yatırımlar sizlere gelecekte hayallerinizi gerçekleştirecek. Baştan söylüyorum. Umarım yaptığınız yatırımlar sizin hayallerinizi, hayallerinizi gerçekleştirecek kadar çok gelir ve kazançlar sağlar ve mutlu bir hayat yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.